Ben ona sıkıntılı güz günleri içinde yedi renkli yaz yağmurları dilemiştim. Kırmak istememiştim duygu filizlerini. Büyük bir ustalıkla susturup içimdeki uğultuyu, rüzgarımı olağanca yumuşaklığıyla salmıştım üzerine. İncinmesin diye tek, acıyı bile ters yüz eden incelikli bir gülümsemeyle yüzümde. Ben ona gittikçe soğuyan zamanlarda sıcak bir sığınak olayım demiştim. İnsanlar içinde üşüdükçe güvenle gelebileceği. Kuşların kanatları neden vardır? Bir insan neden ağlar geceleri yarı yaşına gelince? Bulutlar gökyüzünün yükü müdür, süsü müdür? Tutsağı mıdır rüzgarın, sevgilisi midir? Konuşayım istemiştim bir yüreğin dilince, yanıtı olmayan sularda boğmak istememiştim. Ben ona sabah olamasam da dingin bir ikindi üstü olayım istemiştim. O her şeyin usul usul durulduğu saatlerde gelsin yüzünde uçuk bir gülümsemeyle, yaslasın yorgunluğunu gövdemin yaşlı çınarına. Serip üstüne yapraklarımın ağırlıksız yorganını, dinlendireyim istemiştim gölgemin serinliğinde. Üşütmek istememiştim.